Evet, Coffee Talk severler, hikayemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım hikayede nerelere geleceğiz. Aqua, hoş geldin. Merhaba Aqua Hanım. Selam Merviko. Nasılsın? İyi, her zamanki gibi. Senden ne haber? Bir sürü şey oldu aslında ya. Ama önce siparişimi vereyim, olur mu? Elbette. Ne alırsın? Bir fincan çay yapabilir misin rica etsem? Çay. Çay diye bir şey biz öğrenmiş miydik? Şu Tomodachi'yle bir bakalım. Storylerde kimler ne yapmış? Georgie ne diyor? Eşime hatalarına kucak açmasını söyledim. Bana sarıldı. <laughs> Hatası kocası mıymış? <laughs> Bugün çok ağırdan alacağım diyor Rachel. Çünkü kişinin kendine bakması çok önemli. Siz de ara sıra iyice bir dinlenmeyi unutmayın millet diyor. Doğru. İyi geceler demiş Lucas. Sana da iyi geceler diyoruz. Şu, ay dur, yanlış yaptım. Kahve çaydır o herhalde. Rus çayı, Şayı Adani diyor. Öksürük maça çayı. Benim bulmadığım bir şey o galiba. Tamam. O zaman şöyle yapacağız. Ben buna bir bakacağım. Bakalım neymiş. Tarifte diyor ki çay, zencefil ve tarçın. Böyle bir şey. Böyle bir tarif var gördüm. Bakalım bu mu? Çayı. Çayı dediği masala çayı. Servis et. Elektrik zevkleri olan hanımefendiye bir fincan masala çayı. Masala çayı. Teşekkürler. Enfes olmuş. Rica ederim. Bir şey anlatacaktın tam. Ha evet. Oyunum üzerinde çalışmakla meşguldüm işte. Evet tamam. Nasıl gidiyor peki? Bayağı zor ama idare ediyorum. İyi bari, sevindim. Geçen gün bahsettiğin şu sözleşme meselesi ne oldu? Ha o mu? Geri çevirdim tabii ki. İmkanı yok, kurtarmaz. Cidden ne yazık. Oyunları gerçekten çok hoşuma gidiyor. Ama işte dayattıkları onca şaibeli şart koşul olunca bize küçük geliştiricilere tepeden baktıkları belli oluyor. Asıl korkunç gelen de ne biliyor musun? Ya şimdi bildiklerimi bilmiyor olsaydım, sırf çok sevdiğim bir yayıncı diye kesin hemen atlardım. Her şeye, hiçbirini görmezdim bile. Anlıyorum, gayet açık. Seni suistimal etmemelerine güvendin sadece. Yani iki taraf için de adil olmalı her şey, değil mi ama? Çünkü neticede bu bir iş. Yine de bilmiyorum ya. Anlıyorum. Aslında onlarla pazarlık yapmaya çalıştım. İçlerinde iyi niyet kalmış mı? Emin olmak istedim çünkü My Little'a söyleme tamam. <laughs> Aha söylemem tamam. Ama bir yere çıkmadı ucu tabii, tam da düşündüğüm gibi. Dahası bir de sana iyilik yapıyoruz asıl dediler. Küçük geliştiriciyim ya sonuçta.
Hiç mantıklı düşünmüyormuşum. İş dünyası böyleymişmiş falan. Of. İyi niyetin kırıntısı yok gibi geldi bana. Değil mi ama? Tam bir suistimal. Kabul etmemi bekledikleri onca adaletsiz koşul var ki bari kibarlıkla yaklaşsalar diyorsun ama nerede? Hiç umurlarında mı sanki? Aynen. Neyse onu geçelim. My Little buraya geliyor yakında. Harika. İkiniz de daha şimdiden arayı düzelttiniz mi yani? Evet. <laughs> Birbirimizden özür diledik. Güzel. Kafasını biraz fazla karıştırdım galiba, kabul. Durumu değerlendirdiğim bağlamı pek iyi açıklayamadım ona. Ama o da neden gergin olduğumu anladığını söyledi ve çabuk varsayımda bulunduğu için özür diledi. Bu gerçekten çok iyi geldi. Şimdi geliştirme işlerini hızlandırmama yardım ediyor. İyi olmuş, çok sevindim. Aha, My Little geldi. Aha geldi valla. Aynı oturuş. Selam My Little. Selam My Little. <laughs> Yazı gelmeden ok. Biz de tam senden bahsediyorduk. Öyle demek. Hiç iyi şeyler demiyordunuz umarım. Merak etme. Hep iyi şeylerden bahsettik. İyi bari. Bu arada kusura bakma Merviko, bugün sipariş veremeyeceğim. Neden? Zamanımız yok. Fuar satışına gidiyoruz değil mi? Aa harbi ya. Fuar satışı mı? Benim bilgisayar için yeni parçalar bakıyoruz da. Son zamanlarda biraz yavaşladı bayağı. Valla benim de bilgisayarımı <laughs> düzeltmem lazım. İnşallah yakında olacak. <laughs> Biraz. Şaka yapıyor herhalde. Son nefesini vermek üzere çünkü. Yok, benimki son nefesini vermek üzere değil ama sıcaklardan <laughs> her an son nefesini verebilir. Fuara gidiyorsak komple yeni bir bilgisayar dizmek lazım. Ama istediğin sırf parçaysa benimkileri verebilirim herhalde. Ama bu raddede bir faydası olur mu pek sanmam açıkçası. Aynen. Yok, haklısın. Verimliliği artırma zamanı geldi artık. Güncellemeyi öteleyip duruyordum ne zamandır. Daha iyi bir sistem kurma zamanı geldi cidden. İşte budur, yürü be. Oynayacaksan büyük oynayacaksın. Haha. Müsaadenle Merviko, artık gitmemiz gerek. İçecek için sağ ol, eline sağlık. Sonra görüşürüz gene. Görüşürüz, kendine iyi bak. Dikkatli gidin. İyi şanslar. Bye bye. Bakalım sıradaki kim? Şimdi bir bakalım. Günün kontrol listesine bir göz atsam iyi olacak galiba. Aha biri geldi. Aa, Henry. Henry ve Gala hoş geldiniz. Oo, selamlar beyefendi. Selam Merviko.
Merviko. Seni burada görmek ne güzel Henry. Nasıl işler güçler? İyi iyi, gayet iyi. Uzun zamandır yoktu. Senin de iyi gidiyor bakıyorum. Her zamanki gibi işte. Ne içersin Henry? Bu seferki benden. Hayır hayır yok, olmaz öyle şey. Hesap kitap işlerini sonraya bırakalım hadi. Ne alırsınız? Önce sen. Emin misin peki madem? Ben bir STMJ alayım lütfen. STMJ. STMJ neydi acaba? Masala çayını bulduk. STMJ sütle ilgili bir şey olabilir. Aa zaten evet. Bunu yapmışım. Sütle ilgili de sadece bu kadar bulmuşum. Süt, zencefil ve bal. Demle bir STMJ yapıyoruz. Buyurun efendim STMJ'niz. Bir STMJ hemen geliyor. Sıtmış. Oo, mis gibi kokuyor. Tam olmuş tam. Ellerine sağlık Merve. Rica ederim, afiyet olsun. Şurada ne var? Tomadoçin. Birileri bir şeymiş yapmış. Ha. Siz ne alırdınız Gala Bey? Ha, sıra bende demek. İçinde zencefil olan bir şey alayım lütfen. Başka bir arzunuz? Ne önerirsiniz? Yeni çaylarınızdan herhangi biri uyar bana. Oo, bakıyorum yeni bir seçki oluşmuş burada. Evet, mavi sarmaşık ve ebegümeci çaylarımız var. Ebegümeci ha? Tehjae Rosella'yı denemelisin. Bu tarz havalarda harika gider. Adı bir tanıdık geldi ama Gül hatmi goncalarıyla demlenmiş zencefil aslında. Gül hatmi de ebegümecinin başka bir ismi. Başka bir şey var mı içinde? Biraz tatlı geldi bana. İlginç. Ben ondan bir deneyeyim o halde. Bir Tehjae Rosella. Tehjae Rosella. Ebegümeci dedi. Tehjae Rosella, evet bunu da yapmışım. Bir tane ebegümeci, bir zencefil ve bir bal. Tamam, demle. Kıpkırmızı bir çay. Buyurun efendim, Tehjae Rosella'nız hazırdır. Afiyet bal şeker olsun. Buğusu üstünde bir kupa Tehjae Rosella geliyor hemen. Teşekkürler. Ne düşünüyorsun Henry? İyi görünüyor mu? Yanıltmamışımdır umarım. Bana gayet iyi görünüyor. Üstelik çok güzel kokuyor. Bir denesene. Aynen bayağı iyi. Sınava hazırlıksız yakalandım ama geçtiğime sevindim. Ne var ne yok bakalım? Kaçırdığım bir şeyler var mı? Bir şeyler oldu değil mi? Öyle de denebilir. Memur bey de geliyor galiba bu arada. Tamamdır. Bana gelince öfkemin geçtiğine seviniyorum sadece. Peki ama nasılsınız, iyi misiniz? İyiyim, gördüğün gibi işte. Nasıl, idare ediyor musun Henry? Kontrollerini yaptın mı?
Yaptırdım yaptırdım <laughs> kedi kontrolleri. Rachel tüm hafta kafamı ütüledi yaptır yaptır diye, ben de yaptırdım mecbur. İyi. Daha ağırdan almam gerek her şeyi. Ona şüphe yok. Kemiklerime kadar hissedebiliyorum bunu. Zalim zaman derler ya, öyle işte. Haklılar da. Gerçi yine de sana yakınmak düşmez bence. Nedenmiş? Vücudumun eski gücü kalmadı artık biliyorsun. Ya, yani en zinde zamanlarıma kıyasla 50 yıl öncesine nazaran yani. Şaka şaka. İşin aslı şu ki bünyem artık dönüşümlerimi pek iyi kaldıramıyor. Ya öyle mi? Evet. Ağrısı sızısı eskisi gibi çabuk geçmiyor öyle. Onca şeyden sonra sabahları kalkması da çok zor oluyor. Bugün de öyleydi. Ha, o hissi bilirim. Hele de böyle bir havada. Ya. Sanki vücudum fırtınanın daha kötüye gideceğini bilirmiş gibi. Hiçbir hava raporu eklemlerimden daha iyi tutturamaz tahmini. Neyse ki zencefil sızlayan kaslar için birebir. Evet. Aha biri geldi. Polis demişti. Aa, evet Georgie. Hoş geldin Georgie. Anam şey vardı. Düğün davetiyesi vardı. Tuh bunu unuttum. Galaya verecektik. Ben bugünü baştan başlatsam olmaz mı? Çok güzel. En baştan, en baştan. Şimdi normalde bu davetiyeyi unuttuğumda da kazanılan bir başarı var. Unutursam ama açıkçası vermek istiyorum. Unutmayalım. Şöyle koyalım. Devam et. Tamam. Servis et. Ne bu? Şey ya, Beliz ve Luna'nın düğün davetiyesi. Cidden mi? Hayt için. He. Tarihi bayağı yakın yalnız. Ona iletsen olur mu lütfen? Ben onu ne zaman görürüm bilemiyorum çünkü. Peki olur. Tamam, bu öfke problemleri fıtı fıtı. Georgie gelene kadar buraları okuduk geçiyoruz. Zalım yıllar kısmını da geçtik. 50 yıl falan filan bir şeyler bir şeyler. Zencefil kas ağrılarına iyi gelir. Dedik güldük carttı cürttü falan derken Georgie geldi. Hoş geldin Georgie. Georgie, Georgie. Selam millet. İşte beklenen kişi. Selamlar Georgie. Merviko neler kaçırdım bakalım. <laughs> Neden böyle bir seslendi? <laughs> Havadan sudan pek mühim konuşmalar kaçırdın. Bak sen öyle mi? Desene çok şey kaçırmışım. Nasılsın? He, nasıl olayım? Senin saat olayı ne oldu? Şu benim davaya diyorsun şey. Nereden başlasam bilemedim.
Henry birazdan anlatacaklarım hakkında bir şey bilmiyorsun değil mi? Yo, neden bahsediyorsunuz? Merviko ben gelmeden mevzuyu açsaydın ona iyi olurdu. Sen geleceğini nereden bileyim? Benim hatam. Gala Bey bahsedene kadar geleceğinizden bile haberim yoktu. Onu söyleyeyim. Hep bahane, hep bahane. Henry'e açıklarım ben şimdi. İşin özü, bu yakınlarda bir dizi araba vandallığı vakası yaşandı. Aha. Oo, gözler <laughs> şok bir vaziyette. O yüzden ağacın ortadan kaybolmasının bu işle bir ilgisi olabilir mi? Onu soruyor. İşte mevzu bu şu an. Evet, kabaca özeti bu. Yapma ya, ne çok şey olmuş. Yeni bir vaka oldu mu peki o zamandan beri? Ben bir şey denedim. Ağacın olduğu yere birkaç mum diktim. Aha. Sonra da bir konuşma yapmaya çalıştım geceyle. Konuşma mı? Geceyle mi? Evet, iki gece üst üste. Neden? Evet, ben de merak ettim. Hadi ama Merviko, nedenini biliyorsun sen. Salağa yatma şimdi karşımda. <laughs> Hayır ya, cidden hiçbir fikrim yok. Bir anlatırsan hatırlarım belki. Peki öyleyse. Anam elektrikler gidecek şimdi. Daha geçen gün Merviko bana ateşli bir içecek vermişti. Büyülü müymüş neymiş anlamadım. Bulgularımla baş etmekte çok zorlanmaya falan başladım çünkü. Bildiğiniz gibi hayalete mayalete hiç gelemem ben. Hayaletlerden gerçekten korktuğuna harbiden şaşırıyorum ya. Herkes korkmuyor mu ki? Bana kalırsa insanlar çok daha korkunç. Hakkım var. Neyse işte Merviko bu korkunç hayaletsi olasılıklar hakkında yakınışlarımı dinlerken rastlantıya bak, dedektif dostum ve ortağı da buradaymış meğer. Hayaletlerden ödümün patladığını anladı. Onlara da başka, herkese nasıl davranıyorsam öyle davranmamı söyledi. Ne de olsa onlar da bizimle aynı, tek fark şeffaf olmaları. <laughs> Aynen hatırladım şimdi bak. Vay be. Onlara güvenirim ben. Ortağıyla birlikte ne zamandır hayalet suçlarını ortaya çıkarıyorlardı. Benim vakalara kıyasla kat be kat fazlasıyla tabii. Hayalet suçları diyorsun ha? Ben de öylesine konuştum işte. Orada tek başıma iki gece üst üste konuştum öyle. Ağacın şehir tarafından neden kaldırıldığını ve bunun için nasıl üzüldüğümü anlattım. Ne olduğunu da tam bilmediğimden. Hiçbir şey olmadı tabii. Ben de konuşmaya devam ettim işte. Meslektaşlarım kuvvetlerinden ayrıldığı için nasıl işe güce battığımı anlattım. Şu aramızda kalsın yalnız. Ekstra işler Ekstra işler yığılmasaydı iyi de oldu diyebilirdim. Meslektaşlarımı pek sevmiyordun. Meslektaşlarını pek sevmiyordun galiba. Kendimi seviyor muyum sanki? Neyse işte. Daha çok izin istediğim hakkında yaygarayı kopardım ama izin alınca da ne yapacağımı şaşırıyorum. Tek yapabildiğim koltukta yığılıp kalmak öyle. Benim ailemi bu noktaya getiren tüm o kararlardan duyduğum pişmanlığın tutsağı kalmaya karşı hislerimi uyuşturmak için. Ne? Ne? Nasıl bir cümleydi o? Söylenip durdum diyorum. Kızımla arayı düzeltmek istediğimden bile bahsettim hatta. Ne kızınla aram oraya nasıl hızlı geçti ya? Ve laktoza duyarlı olduğum halde nasıl gizli gizli dondurma yediğimi söyledim. Ne? Komple her şeyi ağaca anlatmış. Ağacın olduğu yere. Yani bunca yıldır senin şu süt içmeme olayı. Şaka yapıyorum be Merviko. Yapmıyor muyum yoksa? Kafayı yemiş bu. Ben de bilmiyorum harbiden. Neyse tamam, devam ediyorum. Joji kafayı yemiş. Merhum dedemden de bahsetmeye <laughs> başlamıştım öyle. Oralarda nasıl yaşardı, neler yapardı falan öyle şeyler. O tarafta mı oturuyordu? Evet. Neyse işte 10 saat mal mal anlatıp durduktan sonra çok saçma gelmeye başladı. Sonra da tek başıma konuşmanın ne tuhaf olduğundan sızlanıp durdum. Konuşacak birileri olsa ne iyi olurdu gibisinden. Ve bir de ne göresin, harbiden çıkıp geldiler. Ne? Geldiler mi? Dün gece. Halime acıdılar herhalde. Ben olsam ben de çıkar gelirdim harbiden. Hayaletler mi geldi? Sağ olun, var olun. Hayalet değillerdi sanıyorum. Yok. E kim o zaman bunlar? Merhumların yakın dostları diyelim biz onlara. Peri ehlinden birileri aslında ama hiç sandığım gibi değiller. Ne demek istiyorsun? Bana bu kadar yakın olmalarını hiç beklemezdim. Ya, cidden diyorum. Hatta benim evin oralardaki obur bodurlar aşevinin sahipleri bunlar. Kafa iyice karıştı. Ne acayip rastlantı ama değil mi? Yalnız bak ne diyeceğim sana Merviko. Ne diyeceğim? Söyle Georgie. Rastlantı diye bir şey yoktur. Arabanın senin araban olduğunu biliyorlar mıymış o zaman? Yok, çünkü sadece paket sipariş almaya yayan giderim oraya. Anladım. Ne oldu? Niye gülüyorsun? Pardon ya. Öyle şey oldu birden. <laughs> Sen bana bakma, devam et. Peki madem. Arabaları parçalamaya başlamalarının sebebi şöyleymiş. Şey işte o civar halkına nasıl davranıldığına sinirlenmişler. Onlara göre o ağacın orada olması gerekiyormuş mutlaka. Ama yine de hiçbir şey değilmiş gibi söküp atmışlar. Evet, anlaşıldı şimdi gayet tabii.
İçeri aldın mı onları? Yok. Hiçbir şey yapmadan salacak mısın öyle? Yok be. Ama gereken tüm kanıtlar elimde ve nerede olduklarını da biliyorum. O yüzden gidip bir konuşacağım önce. Şimdilik işin içinde hayalet falan olmadığına seviniyorum ben sadece. Yine de bambaşka bir şeydi bu da. Aynen, ama acayip bir gece olsa gerek. Neyse o işte. Naber koca oğlan? Kafanı kurcalayan bir şeyler mi var? Yo, bir şey yok. Gizem çözüldü. Dosya kapandı. En azından şimdilik. Aa, kimin telefonu? Henry'nin. Aa, olamaz. Gitmem lazım benim. Hikayene o kadar dalmışım ki bir sürü mesaj gelmiş görmemişim. Acele kalkıyorum, kusura bakmayın. Hep beraber yine görüşürüz umarım tekrar. Tabii ki, hadi güle güle. Dikkatli ol. Seni tekrar gördüğüm iyi oldu Henry. Kendine dikkat et. Bye Henry. Evet, şimdi kim buraya gelecek? Yakınlaşın bakalım. Ben de şuraya geçeyim. Heh, gala geldi. Fıçık. Onca sohbet muhabbet. Susattı bak şimdi. Sen de bir şey istiyor musun? Ben iyiyim böyle. Evet Georgie. Ne istiyorsun verelim. O halde bana bir espresso lütfen. Espresso, kahve, kahve, kahve. Servis et. Buyurun espressonuz memur bey. Teşekkürler. Her zamanki gibi harika. Sırada ne var amirim? Şimdiki planın ne? Onlarla konuşmanın haricinde mi yani? Söylentilere odaklanacağım sanırım. O taraflarda arabaların haşatı çıkarılıyormuş diyorlar. Bunda pek şaşılacak bir yan yok artık ama, değil mi? Vaka çözülmek üzereyken vatandaşın endişesini körüklemeye lüzum yok. Kötü basın haberleriyle bölgenin tarihinin üstünün örtülmesini de istemem. Haklısın. Söylentiden beteri yoktur. Durdurulamadıkça da kontrolden çıkarlar hep. Benim de gitme zamanım geldi sanırım artık. Göreve mi? Öyle de denebilir. Ben de kalkayım ya. Bayağı da geç oldu zaten. Bizi dinlediğin için sağ ol Mariko. Anca moruk muhabbeti işte. <laughs> Ne demek, benim için bir zevk. Hadi o halde. Kendine dikkat et. Gene görüşürüz, tamam? İyi geceler Mariko. Görüşürüz. Hadi dikkatli gidin ikiniz de. Evet. Günümüz bitti galiba. Bütün müşterileri de yolladık. Evet, bugünümüz bitti. Aqua'nın huzur çayının tarifi. Evet, bu kaçıncı gündü? 12. gün. 15 gün sürüyor oyun. 12. gündeyim. 15. günde komple oyun tamamlanmış olacak. Pazar günü 1 Ekim 2023 diyor. O zaman bu bölüm burada son bulmuş oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.